Sevgili yay burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Mayıs ayı diliyorum. Yazı çok sever yaylar çünkü eğlenceyi çok seviyorlar. Enerjileri çok yüksek. Her gittikleri ortamda keşke yay gibi bir arkadaşım olsa. Bu nasıl böyle bütün dertlerini bir kenara bırakıyor, her zaman gülüyor, her zaman neşeli diyen arkadaşlar artık iki katı daha diyecekler. Niye? Çünkü sen Mayıs ayına oldukça enerjik giriyorsun. Niye? Uranüs, özür diliyorum, Venüs 5. evine yerleşiyor. Yani Venüs'ün burada 5. eve yerleşmesi demek yaylara yaşam enerjisini iki katına çıkarması anlamına gelir. Yani burada yayları besleyecek olan iş konusunda, ilişkiler konusunda oldukça güzel destek verecek Venüs. Şimdi 2 Mayıs'ta da Neptün'le bir kavuşumu açı yaptığından dolayı inanılmaz derecede şanslı olduğunuz bir süreç. Yani bir yere yatırım yapmak isterseniz doğru bir zamandır yapabilirsiniz, güzel sonuçlar alırsınız. Birisiyle tanışırsanız sizi kandırmaz, dolandırmaz. Zaten siz cin gibisiniz, sizi kimse kandıramaz ama burada gökyüzünün de vermiş olduğu bir destekle size doğru kişiler çekilir. Yani sosyal hayatınızın da çok güzel olduğu, yeni arkadaşlıklar kurduğunuz, yeni ilişkiler kurduğunuz ve bu ilişkiden tatminkar bir şekilde çıkacağınız güzel bir Mayıs ayı başlangıcı. Bir kere Mayıs'a bomba gibi böyle başlıyorsunuz, giriş yapıyorsunuz. Geziyorsunuz, tozuyorsunuz, seyahatler yapıyorsunuz, planlar yapıyorsunuz, tatil planları, arkadaşlarınızla oralara gidiyorsunuz, buralara gidiyorsunuz. Yani yaşamdan keyif aldığınız bir süreç. Orada Venüs yeni ilişki de getirebilir. İlişkisi olan yaylarda bir problem varsa masaya yatırılabilir, bunlar çözülebilir. Artık hizmet etmeyen duyguları ve düşünceleri yay bir kenara bırakabilir. Çok pozitif bakabilir hayata. Yani bu gezegenler yaya çok güzel etkiler verirler. Şimdi aynı zamanda da Mars geçişimiz var. Burada hayatım ayın ortalarında iletişimlerimize, arkadaş ilişkilerimize, dost ilişkilerimize ve ortaklık ilişkilerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Merkür bir iletişim gezegeni. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Kalpler kırılabilir. Burada teşvik edici bir takım sözler söylenebilir. Seni tetikleyebilir, agresif davranabilirsin. Geriye dönecek sözler söylemekten kaçınmalısın yay. Sen kimseye uyma. Çünkü sen her zaman naifsindir. Hep alttan alırsın. Pembe gözlüklerle bakarsın, güzel bakarsın. Ama karşı taraf bazen güzel bakmaz. Ama yayın da verecek bir cevabı vardır. O da en güzeli susmaktır. Yay bunu zaten çok iyi bilir. Değil mi hayatım? Tabii neden? Kendi moralini bozma diye. Boş ver, söylesin. Çünkü orada Merkür biraz Mars geçişi olduğu için seni ateşlendirebilir. Yani moralini de bozabilir. Boş ver, sen aya şimdi enerjik başlıyorsun ya, seni kimseyi aşağıya çekmesine izin verme. Sen her zaman yoluna devam et. O güzel tatlı gülüşlerini, yaşama pozitif bakma alanlarını, enerjilerini koru hayatım. Gökyüzünden de güzel bir destek alıyorsun. Muhatabın sadece o zaten. Kişiler, olaylar ve durumlar değil. Hiçbir zamanda olmadı. Bunu çok iyi biliyorsun sevgili yaycığım. Şimdi 2 Mayıs'a geldiğimiz, pardon 12 Mayıs'a geldiğimiz zaman bir dolunayımız var yay. Akrep dolunayı. Şimdi senin 12. ev burada biraz hareketli. Akrep dolunayı da diğer minnoş dolunaylara benzemiyor. Biraz yıkıcı, biraz parçalayıcı. Hangi anlamda? Gizler gizemler varsa, ortada arkaya atılmış planlar varsa, üstü örtülmüş, işte görmek istemediğimiz kişilerin yanlarının üstünü örtüyorsak, hep böyle naif bakıyorsak olaya, işte orada dolunay diyor ki ya sen naif bakıyorsun, iyi niyetli bakıyorsun ama bu kişi senin gibi bakmıyor ya. Yani uyan artık, bu adam seni kandırıyor, bu adam, kadın seni kandırıyor. Artık bir kendine gel. Ya da iş ortaklığı olan kişiler de burada çok dikkat etmek zorundalar. Ortakları yayları kandırıyor da olabilir. 3 kazanıyordur, 5 kazanıyorum <laughs> diyordur. Atıyorum, örnek veriyorum yani. Ortaklarınıza gidip hesap sormayın, örnek veriyorum, hikayeleştiriyorum olayı. Ama kandırılmaya çok müsaitsiniz, onu söyleyeyim. Çünkü dolunayda bütün taşlar, eteklerden taşlar dökülür. Akrep dolunayı da bize travmalarımızı anlatır. Hangi travmalarımızla biz yıllardır yüzleşmekten kaçıyoruz? Hangisinin üstünü örtüyoruz? Ya hangisine böyle ya gelmesin düşünmek istemiyorum diyoruz. Ya burada dolunay bizi netleştirmek için ve olumlu hale getirebilmek için, o duygularımızdan arındırmak için bizi bunlarla yüzleştiriyor. Evliyimdir, kocamın aldattığını duyabilirim, karımın aldattığını duyabilirim, yalan söylediğini duyabilirim. Çocuğum bana hafta sonu benim kursum var deyip başka Merve'lerde ders çalışmaya gidebilir falan filan ya da internetten alışveriş yaparım, dolandırılabilirim, bir yatırım yaparım, orada yanlış bir karar verebilirim. Bunlar hep ortaya dökülür ve sonuçları acı olur. Bunun için mutlaka önlem almamız gerekir sevgili yaycığım. Tamam mı hayatım? Şimdi aynı zamanda da burada bize ilahi adaleti temsil eder. Karma dönemidir. Yani bu süreçte eğer yaylar birilerinin kalbini kırdıysa aynı şekilde incildiği yerden incelebilir ama ben zannetmiyorum. Yaylar genel olarak zaten çok naiftir. Ama tabii ki beş parmağın beşi bir değil, değil mi? Birçok yaylarda kötü niyetli de olabilir yani. <laughs> Ama biz sevgi enerjisi gönderiyoruz. İyi olan yaylara hitap ediyoruz. O yüzden burada yapılacak olan yardımlara, Gülümsemelere, gülümsemek de bir yardımdır. Arkadaşına iyi gelmek, morali bozuk birisine destek vermek. Eğer sen bunu yaptıysan aynı şekilde senin de canın sıkkınsa hiç ummadığın bir yerden seni yüzünü güldürecek olan birisi gelecektir. Yolda yürürken bir baktın hayvana, ay dur dedin şuradan bir mama alayım, bir kap su koyayım dedin. Koydun, yaptın, o iyilik işte döndü dolaştı katlanarak sana geldi demek anlamına geliyor. Yıllar önce seni öyle bir üzdüler ki, öyle bir canını yaktılar ki sen inancını sorguladın. Dedin ki Allah'ım ben ne yaptım? Benim başıma niye bu geldi? İşte tamamlanmamız açısından yıllar sonra bunlar netleşebilir ve ilahi adaleti bize burada dengeye sokabilir, devreye sokabilir gökyüzü ve bunu gösterebilir. Bu süreçte çok muhtemel olarak beklediğimiz bir süreçtir yay. O sebepten dolayı bak bakalım kimler senin kalbini kırdı. Bak bakalım kimler çaldı hayallerini. Hepsi merak etme. Herkes hak ettiği konumlarda, hak ettiği yerlerde, hak ettiği şekillerde mutlaka cezasını görecektir. Sen unutmuş olsan bile asla evren unutmaz sevgili yaycığım. Şimdi aynı zamanda hayatım bu 12. ev konularımız biraz da yaratıcılıkla ilgilidir. Yayların yeni yaratıcılıkla ilgili projelere imza atması muhtemel. Yeni hali hazırda bir işim varsa ekstra bir iş yapabilirim. Ondan oldukça başarı sağlayabilirim. Ticaret girişimlerimi simgeler aynı zamanda. Yeni bir ticaret atılımı gerçekleştirebilirim. Yani burada oldukça da güzel etkiler olur. Şimdi ayın ortaları gibi de bir Şiron-Merkür kavuşum var. Bu da önemli bir kavuşum. Niye? Çünkü bilinçaltının canlandığı, daha önce kurmuş olduğum hayallerimin yarım kaldığı, olmadığı ve benim artık ümitsizliğe ve umutsuzluğa düştüğüm hayallerim tekrar gündeme gelebilir. Eğer karşıt evinde yumuşak bir gezegen varsa bu hayaller gerçek olur. Ama sert bir etki alıyorsa o hayal defteri kapanır. Yani der ki sana gökyüzü, hayatım sen kendini yıpratıyorsun. Evet, beyninde bir sürü soru işareti var. Bunları merak ediyorsun ve bu seni ilerlemene engel oluyor. Bak bu sebepten dolayı olmadı diye tekrar olayları ve durumları aynı zamanda kişileri önüne çıkarabilir. Geçmişten gelen, sana hizmet etmeyen ve senin başarını engelleyen kişilerle yolların ayrılabilir.
Ve uzun zamandır yanına gittiğin dost olabilir, sevgili olabilir ama bir türlü elektrik alamadığın, acaba ben mi yanlış düşünüyorum, acaba bende mi sorun var diye kendini sorguladığın bütün soru işaretlerini de siler süpürür. Hayır yaylar, sende bir sorun yok. Sadece enerjin uymuyor. Tamam, iyi geçiniyorsun, güzel anlaşıyorsun ama bunlar bir insanın yükselişini gerçekleştirmek için yeterli kriterler değil. Enerjinin uyumlandığı, seni daha üst seviyeye çıkaracak insanlar ve durumlar çıkaracağım ben senin hayatına diyen bir gökyüzü. Oldukça güzel etkilere sahip hayatım. Yani genel anlamda böyle güzel, yayların enerjileri de güzeldir zaten. Bu Mayıs'ı çok güzel değerlendirmen lazım. Çünkü şans etkileri ve şans gezegenleri oldukça evlerine istila etmiş durumda. Yapacağın hamleleri iki kere düşünüp bir kere eyleme geçirirsen doğru karar verirsin hayatım. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili yaylar. Sevgiler.